Taşköprü Yaylası Gümüşhane'nin altyapı ve tesis bakımından gelişmiş en meşhur yaylalarından birisidir. İsmini Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'u fethe gelirken yaptırdığı rivayet edilen yayladaki tarihi bir köprüden almıştır. Tarihi İpek Yolu güzergahında olup çevredeki yüz beş yaylanın merkezi konumundadır. Çevresinde bulunan birçok tarihi turistik değere yakınlığıyla dikkat çekmektedir. Santa Harabelerine yedi kilometre, Çakırgöl Turizm Merkezi'ne on kilometre, Deveboynu Zirvesi'ne on iki, Yağmurdere'ye sekiz, Çataltepe Şehitliği'ne beş kilometre, Alacaçayır Dölekboğazı Şehitliği'ne on kilometre, Ziyarettepe'ye üç, Karakaban Zirvesi'ne iki, Dipsiz Göl'e üç, Kazangölü Şelalesi'ne on, İmerenkron Vadisi'ne yirmi, Karaca Mağarası ve Sümela Manastırı'na yirmi beş, Olucak Manastırı'na otuz iki kilometre mesafededir. Deniz seviyesinden iki bin yüz kırk metre yüksekliktedir. Çevresi rengarenk kır çiçekleri ve dağ çayırlarıyla kaplıdır. Billur soğuk sularını, yazın en sıcak günlerinde bile ferahlatıcı havasını, büyüleyici güzellikteki manzarasını insanlara cömertçe sunar. Burada özel sektöre ait yaklaşık iki yüz yatak kapasiteli beş otel, altı bungalov tipi ev, yedi yüz kişiye aynı anda yeme içme hizmeti sunabilecek beş restoran, beş market, beş kasap, beş kahvehane, üç fırın, alabalık tesisi, akaryakıt istasyonu, oto tamirhanesi, berber, kamp alanı ve B gibi işletmeler ve cami vardır. Burası tipik bir kır kasabası görünümündedir. Yaylaya birçok farklı güzergahtan gidilebilmektedir. Ulaşım için en çok kullanılan Gümüşhane Yağmurdere yolu, altmış beş kilometre tamamı asfalt, Gümüşhane, Karaca Mağarası Kımıboğazı Zılakır yolu, elli kilometresi asfalt beton, geriye kalan yirmi kilometrelik yol stabilize, Trabzon yolu, otuz kilometresi asfalt, geriye kalan otuz beş kilometrelik yol stabilize. Trabzon Maçka Sümela Manastırı Çakırgöl yolu, altmış kilometresi asfalt, geriye kalan on kilometrelik yol beton, Trabzon Sarsinyanbolu Sanus Harabeleri yolu, otuz kilometresi asfalt, geriye kalan otuz kilometrelik yol beton ve Trabzon Daklı Dağ Başı Maşır Rarara Dara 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 Da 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 Dara Rara yolu, elli beş kilometresi asfalt, geriye kalan on beş kilometrelik yol stabilize, güzergahlarıdır. Taşköprü.